Yani şimdi O S B yol dönüyor ya, oradan geliyor.
Çok da ihtimal gider. Yani dört olsa olma ihtimali
İçinde bulunan e, kayısı kasaları ve binanın izolasyon malzemeleri yanıyor şu anda. E, bina boştu. Dolayısıyla herhangi bir üretim olmadığı için herhangi bir canla ilgili bir konu yok. E, Büyükşehir Belediye'mizin İtfaiye Daire Başkanlığı çok hızlı bir şekilde müdahale etti. Civarda organize sanayimize ait fabrikalarımızın e, itfaiye araçları da vardı. Onlar da müdahale etti. Şu an itibariyle kontrol altında. Fakat e, yangın petrol türevine sıçradığı için bunların ne- nevileri gereği böyle hemen sönmezler ve gördüğünüz gibi böyle koyu bulutlar çıkar. E, şu anda yan taraftaki unsurlara da zarar vermeden kontrollü bir şekilde söndürülmeye çalışılıyor.
Özellikle e, kayısı ihracatında e, iyi bir yerde olan arkadaşlarımızın e, böyle bir kazayla maruz kalmaları bizleri de üzdü ama sevindirici tarafı e, can kaybı yok, yaralımız yok. Dolayısıyla e, geçmiş olsun, zararlar telafi edilir.